Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl ve bugün kanalımın herhalde <laughs> artık buna kesin bir şekilde kanaat getirmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Kanalımın en sevilen <laughs> serilerinden bir tanesi, yani korkunç mesajlaşmalarla bugün beraberiz. Niye böyle diyorum? Çünkü inanılmaz derecede talep geliyor sizden. Korkunç mesajlaşmalarla ilgili devamlı korkunç mesajlaşma çekmemi istiyorsunuz ama <laughs> o kadar korkunç mesajlaşmamız kalmadı maalesef. Şaka bir yana arkadaşlar, elimden geldiğince sizler için çekmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ki özellikle ilk yazışma inanılmaz korkunç. Sweatshirt'üm nasıl bu arada arkadaşlar? <laughs> Aynısını koluma dövmesini yaptırdım desem size. <laughs> Çılgınlık değil mi ya? Aynen. Bununla ilgili detaylı bir video vlog kanalına gelecek. Yukarıya bırakıyorum. Göz atmayı unutmayın. Bu arada sizlere müthiş güzel bir haberim var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kitabım Tünelden Önceki Beyaz Ev çıktı. Hatta üç üç buçuk ay falan da geçti üstünden. Bu kitabın şimdi e, özel ciltli versiyonları çıkacak ve çok kısıtlı adet basılacak. Sanıyorum ki bir iki haftaya kadar hazır olmuş olur özel ciltli adetler. Ama ciltli kitaplar çıkana kadar ben ne yapacağım? İlk defa ve ilk defa bir çekilişimiz var. Sizin isminize imzalı olarak üç adet kitap göndereceğim. Yani üç adet kazananımız olacak. Ayrıca sadece kitap değil, içinde poster, kitap ayraçları, minik not defterleri, pin, yani şu yukarıdaki videoda gördüğünüz her şey olacak. üç kişiye özel set ve isimlerine özel imzalanmış kitaplar göndereceğim. Çekilişe katılım Instagram hesabım üzerinden olacak arkadaşlar. Instagram hesabımı da buraya bırakıyorum. Katılmak için Instagram'dan beni takip etmeniz gerekiyor. Eklediğim son fotoğrafın altına, onu da şuraya ekliyorum, İki arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor. Katılım için yapmanız gerekenler bunlar. Yani Instagram üzerinden olacak. Onu da tekrar belirteyim. E, istediğiniz kadar katılabilirsiniz. Birden fazla katılabilirsiniz. Çekilişleri ona istinaden yapıyorum. Ve hemen videoma başlıyorum. Anneden bir mesaj geliyor. Are you sleeping honey? Uyuyor musun tatlım diyor anası. Annesinin fotoğrafına da bok koymayan yani <laughs> bilmiyorum. Hayır diyor karşı taraftaki. Saat dörtte uyuyabileceğimi söylemiştin. Mom, anne, nokta nokta nokta. Anne yazıyor. Anneler böyledir ya, yazar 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 yazar, gelen şey evet. <laughs> Tatlım artık uyu, geç oldu diyor. Bir damlama sesi duyuyorum diyor çocuk. Bunu kapatabilir misin diyor. Yani bu sesi kapatabilir misin diyor. Annesi diyor ki ah. <laughs> Çocuk da diyor ki bu sesi kapatabilir misin? Turn it off. <laughs> Ve çocuk yazmaya devam ediyor. Evde değil misin? Herhalde evde sanıyor annesini ama yok maalesef. Mom, anne. Bu annenin mesaj yazmayla ilgili bir <laughs> sıkıntısı var sanıyorum ki. Tatlım işteyim, şimdi eve geliyorum. Yukarıda kal diyor yani. E, Upstairs, yukarı katta, merdivenlerin üst tarafında kalıyor muhtemelen, dubleks tarzında falan bir ev. Niye bu gereksiz açıklama yaptım bilmiyorum ama. Okey diyor çocuk, gidip kendim kapatacağım diyor. Bu damlama sesinden çok rahatsız olmuş herhalde. Bazen böyle duyarız ya, şıp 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 şıp. Şimdi diyor annesi, e, hayır yapma diyor, yani bir aşağı inme demek istiyor herhalde, odanda kal diyor. Anneleri dinlemek lazım. Anneleri dinleyeceğiz arkadaşlar. Çocuk da diyor ki ben çoktan kapattım, şu anda okey, yani sıkıntı yok diyor. Ve soru işareti soru işareti gönderiyor. Ve devam ediyor, diyor ki ama tekrar duymaya başladım bunu. Nasıl yani? Yatağa git diyor annesi. Ama bunu kapatmıştım diyor çocuk. Sinirleniyor haklı olarak. <laughs> Annesi de diyor ki beş dakikalık mesafedeyim, beş dakikalık uzaklıktayım. Yukarı çık diyor. Alt katta durma. Muhtemelen mutfaktan falan herhalde bir yerden ya da banyodan bir yerden su damlama sesi geliyor. Çocuk onu gitmiş kapatmış ama kapatamamış herhalde. Ya da başka bir şey damlıyor, bilmiyoruz. Şimdi gidip tekrar kontrol edeceğim diyor çocuk. Annesi diyor ki hayır. Çocuk diyor ki ama kapalı, it's off. Anlayamıyorum diyor çocuk. Anlamıyorum neler oluyor. Biz de anlamadık şu anda ama duymaya devam ediyorum. Yani bu damlama sesini duymaya devam ediyorum. Duyuyorum diyor. Işıkları açacağım diyor çocuk. Zaten açmadan mı gittin? Yani ışıkları açmadan evin içinde lütfen dolaşmayın. Dolaşmayın ya. Annesi diyor ki bak yukarı git, <laughs> odana git muhtemelen. Ben geldiğim zaman, eve geldiğim zaman halledeceğim. Bununla ilgileneceğim diyor. Çocuk diyor ki nokta nokta nokta, çok anlamlı bir mesaj. Aman tanrım diyor. Ne oldu? Bir şey oldu kesin. Rose. Rose. İsim. Yani gül anlamına geliyor ama isim. She. O. Hadi çabuk yaz, merak ettik. Aa, nasıl yani? Ondan kan damlıyor diyor. Köpekten kan damlama sesi geliyor. Duyduğu ses o mu? O öldü. Annesi de ah diyor. Benim dolabımda diyor. Yazamadı. <laughs> Closet. Mom, anne, dolabında köpek ölmüş ve kan damlama sesi geliyor oradan. Uş, Allah'ım sen koru. Annesi diyor ki olduğun yerde kal, iki dakikalık mesafedeyim. Duyduğum ses buydu diyor çocuk. Yani musluktan su damlama sesi değilmiş. Aslında kan damlama sesiymiş. Bekle diyor çocuk. Aa no diyor annesi şaşırarak. Yani ne oldu manasında demek istiyor herhalde. Çocuk diyor ki bir tane köpeğim var. Yani değil mi anne diyor. Çünkü bunca zamandır bir şey elimi yalıyordu diyor. Nasıl ya? Nasıl yani?
Ben o olduğunu, yani köpek köpeğim olduğunu düşündüm. Rose olduğunu düşündüm ama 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 annesi diyor ki tatlım tatlım. Aha, o neydi diyor. Annesi diyor ki tatlım, panik oluyor. Bir not var diyor burada. Annesi tatlım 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 demeye devam ediyor. Bunu okuyacağım diyor. Aman tanrım diyor. Annesi diyor ki hayır okuma. Ay, annesiyle mi alakalı? Şöyle yazıyor diyor. İnsanlar da yalayabilir. <laughs> İğrenç. Korkunç yani, iğrenç demeyeyim, korkunç. Aman tanrım diyor çocuk. Oh. Goodbye mom. Hoşça kal anne. Muhtemelen artık çocuk çocuk değil. Ah honey help. Aman tanrım. Çocuk sizlere ömür sanıyorum ki. Uy, düşünsenize. Elinizi yataktan uzatıyorsunuz ve bütün gece elinizi bir şey yalıyor. Köpeğiniz sanıyorsunuz ama köpeğinizin öldüğünü fark ediyorsunuz sonradan ve elinizi yalayan şey ah köpeğiniz değil. Başka bir insan çıkıyor. Diğer hikayeye geçiyorum. Çok iyiydi değil mi ya bu? Çok iyiydi. Bu arada videolarda giydiğim bütün kıyafetlere ve arka planda bulunan oyuncaklara ve aksesuarlara açıklamalar kısmında bulunan linklerden de ulaşabilirsiniz diyorum. Ve ikinci videomuza devam ediyorum. Roberto diyor ki dokuz yüz on bir <laughs> yani polis anlamına geliyor ama herhalde acil manasında kullanmış. Burada neredesin diyor. E, işteyim, ne oldu diyor karşı taraftaki kişi. Ön kapıyı açık bıraktın mı diyor. Aha geliyor bir şeyler daha ilk saniyelerden. Hayır diyor. Ön kapı açık diyor. Benim evimde misin diyor. Evet diyor. Sanırım burada birisi var diyor. Ee, dikkatli ol diyor. Şu anda evde kimse olmamalı. Ah, karşı taraftaki diyor ki evde kesinlikle birisi var. <laughs> Wow diyor, bir şey oldu. Sanırım bu bir kadın diyor. Ve çok seksi diyor. <laughs> That's good. Senin yatak odanda diyor. Hayda, nasıl yani? Roberto dokuz yüz on biri ara diyor. Senin çekmecelerini karıştırıyor ve inanılmaz derecede seksi bir kadın diyor. Çok seksi diyor. Çok hot diyor yani, böyle yanıyor diyor. Alev ateş diyor. dokuz yüz on biri ara diyor. Ara işte yani dokuz yüz on bir. Demek ki onun bir tanıdığı falan değil. Birisi girmiş eve. Arayacağım yakında diyor. Diğeri soru işareti gönderiyor. Biraz eğlendikten sonra diyor. Yapmayın böyle şeyler, yapmayın böyle şeyler. Ne yapacaksın diyor. Onun ödünü patlatacağım diyor. Soymak için yanlış eve girdiğini ona öğreteceğim diyor. Ona gününü göstereceğim diyor yani arkadaşlar. Bence yapma ama sen bilirsin. Ne yapacaksın? Ee, şeye mi tıklayacaksın, cama mı tıklayacaksın diyor. Eve girdim, kapıyı kapattım ve kilitledim diyor. Ee, bir dahaki sefere e, işte hırsızlık yapmak için bir yere girmeden önce iki defa düşünecek diyor. Roberto diyor ki dikkatli ol. Tamam. Çok zayıf bir kadın diyor, yani ince yapılı. Senin eski gözlüklerinden bir tanesini kırmam <laughs> da sorun var mı diye soruyor. Ee, onun e, Ön taraftaki kapıya fırlatacağım diyor. Cam kırılma sesini duyacak ve e, korkacak diyor. Ödü patlayacak diyor. Lol, sure, tabii kırabilirsin diyor. E, yaptın diyor. Çok e, muhteşem bir şeydi diyor. <laughs> Gördü ve e, korkmaya başladı. Ödü patladı diyor. Sanırım kendini e, senin odana kilitledi diyor. Yani içeriden kilitlemiş herhalde. Garip çünkü pijamalarıyla, pijamalarıylaydı, pijamalarlaydı diyor. Ee, bir şey yapmayı planlıyordu diyor. Pijamalarla mı diyor. I know right diyor çocuk. Biliyorum değil mi? Garip değil mi bu diyor. Ama bir yan, bir, ya hikayede bir yanlışlık var ya. Bir yanlış ya, yanlış eve mi girdi? Ne oldu? Gidip kapıyı tıklamalıyım şu anda. Kapıya vurmalıyım. Bu onu ne kadar korkutur diyor. Do it diyor. Yap diyor. Yazan çocuk diyor ki bu arada neden benim en sevdiğim kanepeyi attın? Ee, yeni aldığın kanepe işte sofa çok kötü gözüküyor diyor. Çocuk soru işareti gönderiyor. Var ya kesin yanlış evde şu anda. Shit Jonathan. Kahretsin Jonathan. Başka eve girdi. Hemen oradan çık diyor. Yolda bir araba görmüş. O sen misin diye soruyor. Hayır diyor. Hemen oradan çık diyor. Soru işareti, soru işareti, soru işareti gönderiyor Jonathan. Roberto ile yazışıyor. Seni geri zekalı. İki hafta önce taşındığımı unuttun değil mi diyor. Gitti başkasının evine girdi salak. What the fuck diyor adam. Salak. Dışarıda bir adam var. Çok kızgın diyor. Ah. Aman tanrım ne yapacağım şimdi diyor. Silahı var diyor. Ah, no. Hemen oradan çık. Kapıyı vuruyor, kapıya vuruyor diyor. Hırsızlık yapmak için evine girdiğini düşünüyor diyor. Roberto. <gasps> Bir silah sesi geldi. Şu anda evi arıyorum ve onlara e, büyük bir hata yaptığını, bunun bir yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu söyleyeceğim diyor ama diyemiyor ve hikaye burada bitiyor. Aa! Bir şey diyeceğim, uzun zamandır bu kadar keyif aldığım ve ürktüğüm hikayeler yapmamıştım arkadaşlar. İkisi de çok güzeldi değil mi? Ya umarım beğenmişsinizdir siz de. Ben gerçekten çok ama çok beğendim. İkinci hikaye Don't Turn Around kanalındandı. Bu arada ilk hikayeyi de internette bir yerde buldum ama o hikayeyi daha önce bir yerlerde denk gelmiştim ama nerede olduğunu hatırlamıyorum ya. Her neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. İstediğiniz başka hikayeler olursa, anlatmamı istediğiniz başka şeyler olursa, kanalda yapmamı istediğiniz videolar olursa, korkunç mesajlaşmalar ve sizden gelenler <laughs> hariç onları duymak istemiyorum artık. Başka bir konu önerin bana yani, öyle söyleyeyim. Her neyse arkadaşlar, çok konuştum. Boğazım ağrıdı. Sizi çok seviyorum ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.